Vay annesi sana kurban olsun yavrum. Hadi vur bakalım, gel. Hadi vur bakalım, çek bakalım. Çek bakalım, çek bakalım. Oğlum, hey, şey, gel.
Koray?
Gülsüm Hanım, Pınar ben.
Tabii. Pınar.
Kaan'ı almaya gelecektim de ona haber vereyim dedim.
Tamam Pınar, bekliyorum.
Ha, hemen geliyor değil mi almaya çocuğu? Ya kızım sen niye böyle yapıyorsun ya? Daha bu ana kuzusu be. Bu kadar çocuk bırakılır mı öyle dadının elin yanına, anasının yanında olur. Bak söz temsili bir koyun bile kuzusunu çobana emanet etmez bu yaştayken. Ana kuzusu da bu.
Sen merak etme anne. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Oy annesi sana kurban olsun yavrum. Seni böyle yaradana
Bu beyin kimyasıyla oynamak olur. Ve sağlıklı bir beyin için bu ilaçlar çok tehlikeli.
Kaan hazır mı?
Geçsene içeri, otur soluklan biraz. Ben şimdi hemen hazırlarım Kaan'ı.
Yok, teşekkür ederim. Hiç girmeyeyim.
Olur mu öyle şey? Kaan'ın zaten biraz işi var. Elini yüzünü yıkayacağım, tuvaletini falan yaptıracağım. Gel içeri, hem yeni evimizi de görmüş ol.
Tamam. Eviniz çok güzel olmuş. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sen otur, ben hemen geliyorum. Meyve suyu koydum sana.
Ah, zahmet oldu. Almasaydım hiç.
Ne zahmeti? Yani ilk defa geliyorsun, böyle kuru kuru olmaz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.